Fiyat alanı yüz ürünler, bizim dışarıdan açtığımız soğuk su dolaşımı.
Günümüzde tıbbi aromatik bitkilerin önemi her geçen gün giderek artıyor. Orman Teşkilatı'nın odun dışı orman ürünleri olarak adlandırdığı orman alanlarında yetişen lavanta, kekik, hayıt, delice gibi ürünler hem kozmetik hem de ilaç sanayi için başlıca ham madde kaynağı olarak dikkat çekiyor. Manisa Orman İşletme Müdürlüğü Yuntdağ Orman İşletme Şefliği sınırlarında Üçpınar Mahallesi'nde yaşayan orman köylüsü Ahmet Hilmi Bacaksız da bu potansiyeli değerlendirmek için aromatik bitkiler yağ üretimi tesisi kurdu. Tesisi gezen Manisa Orman İşletme Müdürü İlker Özdemir ve Yuntdağ Orman İşletme Şefi Muhammed Zorkun hem tesis hakkında bilgi aldı hem de Orman Teşkilatı'nın odun dışı ürünlerde yaptığı çalışmalardan bahsetti. Yunus Emre ilçesine bağlı Üçpınar Mahallesi'nde KOSGEB desteğiyle aromatik bitkiler yağ üretimi tesisi kuran Ahmet Hilmi Bacaksız, ürettikleri aromatik yağları farklı illere toptan sattıklarını söyledi.
İşte ürettiğimiz ürünleri e, İzmir, e, İstanbul ve e, Isparta e, taraflarına toptan e, satış yapıyoruz. Şimdi biz aromatik bitki yağları üretiyoruz. E, lavanta yağı, kekik yağı, nane yağı, e, defne, ökaliptus, bütün e, aromatik bitkilerin yağlarını çıkaracak bir tesis burası. Şimdilik en çok e, kekik üretiyoruz. Ara ara işte lavanta sezonda, e, yine e, defne olacak, e, ökaliptus yaptık, e, ölmez çiçek yaptık.
Hı hı.
Yine aynı zamanda e, dışarıdan gelen e, üreticinin kendi ürettiği, bizim yağımızı çıkarıver dediği e, ürünlerin de yağlarını çıkarıp e, üreticilere teslim ediyoruz.
Girişimci Bacaksız, lavanta ve kekik yağı fiyatları hakkında da bilgi verdi.
E, litre bazında şu anda beş yüz altı yüz bandında. E, lavantanın cinsine bağlı olarak da fiyatlar değişiyor tabii ki. E, bu intermedia cinsi olursa beş yüz altı yüz civarı, işte Angustifolia cinsi olursa yedi yüz elli sekiz yüz elli bandında geziyor. İşte kekik yağı yine beş yüz altı yüz lira bandında.
Manisa Orman İşletme Müdürlüğü'nün çalışmaları hakkında detaylar veren Manisa Orman İşletme Müdürü İlker Özdemir, bu sene ilk kez bir ton lavanta satışı gerçekleştirdiklerini duyurdu.
İşte en son beş sene önce diktiğimiz lavantanın hasatını bu sene aldık. Bizim için gerçekten gurur verici bir e, durum. Bir ton e, lavanta satışımız oldu. Bunu da burada böyle bir tesiste e, üretime geçirmek, yağını çıkarmak veya suyunu e, kullanmak bizim için e, gayet önemli. Sadece lavanta ile kalmadık. Bunun yanında kekik, biberiye. Örneğin bugün e, kekik e, üretimimiz oldu. Safi kekik. Biliyorsunuz malum piyasada insanlar kekik bitkisi farklı bitki türleriyle de karıştırılıp piyasada e, satış yapılıyor ama safi kekik burada saf Anadolu insanı olan köylülerimiz tarafından üretilen bu safi kekiki inşallah e, piyasaya arz edecekler.
Yuntdağ Orman İşletme Şefi Muhammed Zorkun ise şunları söyledi.
Son yıllarda yaptığı çalışmalarla orman köylüsüne odun dışı ürünler anlamında yüksek bir gelir kapısı oluşturmuştur. Başta kekik, hayıt, lavanta, delice yaprağı olmak üzere tahmini bin hektarlık bir alanda ham madde kaynağı orman köylüsüne sağlanmaktadır.